Değerli basın mensupları, Bilecik kamuoyunun yakından takip ettiği konuların başında gelen Bilecik Belediye Başkanı Semih Şahin'in geçici olarak görevden uzaklaştırılmasının ardından 3 Mart Perşembe günü saat 14'te Bilecik Belediye Meclis üyelerince yapılacak Bilecik Belediye Başkan Vekili seçimi öncesinde Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Meclis üyeleri olarak sevgili hemşehrilerimize bilgilendirmek amaçlı burada bulunmaktayız. Bizler 100 yıldır Türkiye Cumhuriyeti'nin ve partimizin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde ülkemizin demokrasiyle yönetilmesi konusunda mücadele etmekteyiz. Bugün burada kamuoyunun beklediği Bilecik Belediye Başkan Vekili adayı olacak belediye meclis üyemizin ismini değil, Cumhuriyet Halk Partisi Bilecik Belediye Meclis üyelerinin tek vücut olduğunu duyacak ve göreceksiniz. 12 belediye meclis üyesi arkadaşımız Cumhuriyet Halk Partisi meclis grubundan çıkacak, adayın arkasında duracaktır. Bundan hiçbir kimsenin şüphesinin olmayacağı değerli hemşerilerimize söylemenin haklı gururunu yaşıyoruz. Bilindiği üzere 31 Mart yerel seçimlerinde Millet İttifakı olarak Bilecik halkının teveccühüyle Bilecik Belediyesi'ne ve belediye meclis çoğunluğunu kazandık. Halkımız 31 Mart'ta Millet İttifakı'nın Cumhuriyet Halk Partili Belediye Başkanı ve Belediye Meclis Grubu'na emanet ettiği Bilecik Belediyesi'ne yine Millet İttifakı adına çıkacak olan Cumhuriyet Halk Partili adayımızın yöneteceğinden şüphemiz yoktur. Bu sebeple 31 Mart 2019'da Bilecik halkı tarafından demokrasinin gereği olarak tercih ettiği ve bu süreçte de Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Meclis grubunda bulunan ve belediye başkan vekili olacak adayımıza Bilecik Belediyesi Meclisi'nde bulunan tüm belediye meclis üyelerinin destek vermesini talep ediyoruz. Değerli basın mensupları, sevgili Bilecikliler. Şunu söylemeliyiz ki bugün burada bulunan 12 belediye meclis üyesi arkadaşımız Bilecik Belediye Başkanı olacak donanımda ve yeteneklidir. Dolayısıyla adayımız kim olursa olsun bütün belediye meclis üyelerimiz sosyal demokrat belediyecilik anlayışı ile üyelerimiz sosyal demokrat belediyecilik anlayışı içerisinde bulunarak ilimize en güzel hizmet verecektir. Kamuoyuna saygı ile duyurulur.